Cumhuriyet Halk Partisi Olağanüstü İl Kongresi E G S Kongre ve Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Kongre büyük bir heyecana sahne oldu. üç yüz elli bir oy alan Nuri Çavuşoğlu C H P Denizli İl Başkanı olurken iki yüz elli bir oy alan Mehmet Ali Orpak yarışı kaybeden taraf oldu.
Yıldırım Aycan başkanlığındaki il yönetiminin istifalarla düşmesinden sonra C H P'de yeni yönetim kurulu belirlemek için delegeler sandık başına gitti. E G S Kongre ve Kültür Merkezi'ndeki il kongresinde altı yüz iki delege iki sandıkta oy kullandı. Yoğun katılımın gerçekleştiği kongrede salon tıka basa doldu, partililer dışarı taştı. İl başkan adaylarının dışında kimseye konuşma fırsatı verilmezken başkan adaylarından Çavuşoğlu uzun süren bir konuşma gerçekleştirdi. Ekibini sahneye çağırarak tanıtan Çavuşoğlu rakibine sert göndermelerde bulundu. Orpak ve diğer istifa eden yönetim kurulu üyeleri için tayfalar kaptanı gemiden attı ifadesini kullanan Çavuşoğlu, tayfalar isyan çıkardılar, partinin önünü açmak için istifa ettik dediler, dedi. Çavuşoğlu Orpak'a yönelik sen de mi Brutus ifadesini kullandı. Tarih boyunca Brutusler oldu ama Spartaküsler de oldu diye konuştu.
Arkadaşını ve şunu söyler. Tarihe mal olan o cümle ağzından dökülür. Sen de mi Brutus der.
Kendilerinin sonuç ne olursa olsun yılmadan mücadele edeceklerini kaydeden Çavuşoğlu, genel seçimlerde Denizli'de rekor milletvekili çıkaracaklarını, yerel seçimlerde Büyükşehir Belediyesi'ni kazanacaklarını iddia etti. İl Başkan adayı Mehmet Ali Orpak'ın Çavuşoğlu'na yanıtı da sert oldu. Orpak, Çavuşoğlu'nun Himmet Yavaş'la il başkanlık yarışını hatırlattı. Geçmişte il başkanı olmadığı için partiyi yarı yolda bırakan arkadaşlar, parti için her şeyi yapacağını söylüyorlar. Burada bir çelişki var diye konuştu.
İçin, işlerinin yoğun olduğu için partiyi yarıda bırakan arkadaşlarımız şu anda parti için her şeyi yapacağını söylüyorlar. Burada ciddi bir çelişki vardır.